Hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz ve enerjiniz şu anda yerindedir diye umuyorum. Bugün çekeceğimiz video kimin aklındasın, kim senden hoşlanıyor videosu olacak. Buradaki destelerimizi birinci destemiz ve ikinci destemiz. Hangi desteği daha çok çekmek istiyorsanız onu çekmelisiniz. Enerjinizi verin, enerjimiz uyumlansın. Hangi kartı veya desteği daha çok çekmek istiyorsanız ona odaklanın ve şu anda seçmeye çalışın. Seçtiğinizi düşünerek o zaman birinci desteği seçenlerle başlayalım. Birinci desteği seçenler, bakalım kimin aklındasın, kim senden hoşlanıyor? Hemen şöyle bir bakalım. Enerjimiz uyumlansın, bize biraz yardımcı ol tarot kartlarım. Enerjimiz birleşsin, bize yol gösterici ol. Bu konuda birinci desteği seçenler, kimlerin aklında, kimler onları düşünüyor, onlardan kimler hoşlanıyor. Bize karakteri veya burcu hakkında biraz yardımcı ol. Bakalım şöyle birinci desteği seçenler için. Bir tane daha seçelim birinci desteği seçenler için. Evet. Şimdi birinci desteği seçenler, bakalım kimin aklındasın ve senden kim hoşlanıyor? Bir kere kartın böyle genel enerjilerine baktığım zaman burada ben iki kişiyi görüyorum. Yani sizin geçmişte ilişki yaşadığınız veya flörtünüz olabilir, yarım kalmış bir şeyler olabilir ya da bir türlü bir araya gelemediğiniz, aklınızda olan bir insan da olabilir bu. Şimdi şöyle bir başlayalım. Bir kere bakın burada ben geçmişte ilişki yaşadığınız ya da flört ettiğiniz bir insan görüyorum. Ya da böyle bir anda samimi konuştuğunuz, böyle hayatınıza davet ettiğiniz bir insan var. Bununla böyle konuşmalar, diyaloglar geçmiş bir insan görüyorum. Bir kere bakın bu insan çok pasif kalmış. Yani bir ilişkinin düzeltilmesinde veya bir ilişkiye dönüşmesinde bazı problemler yaşanmış. Ve bu kişi aşırı şekilde pasif kalmış. Ve bu kişi böyle bu ilişkiyi düzeltmek adına pek bir çaba sarf etmemiş ya da ilişkiye dönüşmesinde pek bir çaba sarf etmemiş. Bize gelen en büyük böyle pasif kartlardan biridir bu. Yani bize şunu söyler. Der ki bir ilişkinin düzeltilmesinde veya bir ilişkinin başlamasında karşı taraf hiçbir şey yapmamış demektir. Oturduğu yerden böyle sadece bir konuşma, yapılmış ama hiçbir harekete geçilmemiş olduğunu gösterir. Yani bu kişi sizi pek fazla düşünmemiş, pek böyle bazı şeylerin düzeltilmesinde, o problemlerin çözüme ulaşılmasında herhangi bir çaba sarf etmemiş. Çok soğukkanlı bir insanmış. Ve bakın bu ilişkide de böyle belirsizlikler yaşanmış, fikir ayrılıkları yaşanmış. Bakar mısınız? Yani bu ilişkinizde olabilir, bir ilişkide olabilir geçmişte yaşadığınız ya da ilişkiye dönüşememiş bir flört de olabilir, yarım kalmış bir şeyler de olabilir. Bu kişiyle aranızda aşırı bir belirsizlik var. Böyle bir boşluk yaşanmış. Ve bu kişiyle böyle bir fikir çatışmasına girilmiş. Yani o A demiş, siz B demişsiniz. Böyle inatçılık var çok fazla. Birbirinizi böyle kıskandırma durumları olmuş. Ya da karşı taraf böyle çok pasif kalmış. Aşırı şekilde pasif kalmış ve bu ilişkide çok fazla boşluklar oluşmuş. Yani diyaloglarınız tamamlanamamış. Karşılıklı evet bir konuşma var, samimi bir konuşma var, güzel diyaloglar da var ama altı dolu değil. Sanki bir taraf böyle hislerini açıklamakta, hislerini böyle belirtmekte çok fazla zorluklar yaşamış. Özellikle karşı taraf bunu yaşamış. Bakın çok umutsuz, mutsuz hissetmiş hatta kendini. Ama böyle elini kolunu bağlayan bazı olaylar acaba yaşadığı ailevi problemlerden de kaynaklanabilir. Bunda dikkat çekmek istiyorum. Ama dediğim gibi bu kişi sizi hala düşünüyor. Çünkü şu anda çok mutsuz ve umutsuz hissediyor. Ben şuna bağladım. Yani bu kişi bence size karşı duygularını açıklamakta çok fazla zorlanmış. Bu yüzden bunun şu anda çok fazla mutsuzluğunu, huzursuzluğunu hissediyor kendi içinde. Çözümleyememiş bazı şeyleri. Hala karmaşık duygular içerisinde böyle sanki bir çıkmazın içinde, bir girdabın içinde girmiş bu kişi. İşte böyle sanki ufacık bir söylediği bir söz sanki birbirinizde böyle gerginlik yaratmış. Böyle bir anda ilişkiniz çok böyle güzelken bir anda böyle hani konuşma böyle bir anda kötüye gider de çıkamazsınız ya. Öyle bir çıkmazın içine de girmişsiniz siz aslında. Böyle bir anda çok güzelken bir anda böyle yıkıcı konuşmalar da olmuş aranızda. Çünkü bunun zaten dediğim gibi bakın burada umutsuzluğunu ve mutsuzluğunu hissediyor hala içinde. Çünkü hala aklında siz varsınız bu kişinin. Tekrar sizinle bir araya gelip o yarım kalan şeyi tamamlamak istiyor. Kendini daha iyi açıklamak istiyor size karşı. Dediğim gibi bu kişi çok otoriter ve inatçı bir insan ve hiçbir şey yapmamış yani. Ya bu fikir ayrılıklarını, bu fikir çatışmalarını düzeltmek için hiçbir çaba sarf etmemiş. Özellikle siz daha çok çaba sarf etmişsiniz sanki. Siz daha çok düzeltelim tarafında olmuşsunuz. Hatta elinizden geleni siz yapmışsınız. Fakat karşı taraf dediğim gibi hiçbir şey yapmamış. En pasif kartlardan biri çıktı. Ve bu da belirsizlik yaratmış. İlişkinizin bir girdaba girdiğini, bir sonu olmadığını, bir çıkmaza girdiğini söylüyor. Ama bu kişi kendini ifade edemediği için bakın kendini nasıl mutsuz hissediyor. Yani hala aklında aslında onun siz varsınız birinci desteği seçenler. Ve bu kişiyle dediğim gibi çok fikir çatışması yaşamışsınız.
Fikir ayrılığına çok düşmüşsünüz. Belki sizin her şeyinize karıştı, belki siz ona karıştınız, hayatına müdahale etmek istediniz ya da birbirini değiştirdiniz, birbirinizi değiştirdiniz, bir dönüşüm yarattınız aslında kendi aranızda. Ama dediğim gibi karşı taraf daha çok tamamlanmayı bekliyor. Çünkü hala onun aklındasınız, hala sizden hoşlanıyor. Çünkü kendini çok iyi açıklayamadığını düşünüyor size karşı. Bazı eksiklikler var. Aslında her ne kadar da böyle belki de zıt taraflar olsanız da, zıt kutuplar olsanız da, belki farklı dünyaların insanı olsanız da karşı taraf bunu çok fazla hani başaramamış, bunu ilişkiye dönüştürmekte ya da bu ilişkiyi düzeltmekte çok fazla çaba sarf edememiş. Bakın hatta diyor ki bana, şu anda diyor bir karar verme içerisinde bu kişi diyor. Kendi içerisinde diyor bazı şeyleri düzeltmek istiyor diyor. Böyle bir de bu ilişkiyi toparlamaya çalışırken sanki hani böyle hiç çaba sarf etme demiştim ya. Böyle arada evet onları hani böyle güzel şeyler söylemek, bir anda böyle hani ilişkiniz ya da diyaloğunuz güzelken böyle bazı şeyleri toparlamaya çalışırken de böyle gittikçe dibe batmış sanki bu kişi. Bunun yaşadığı gerginlik var onda. Böyle işte bu yüzden böyle bir soğukluk yaşandığını görüyorum. Şimdi siz bu geçmişte ilişki yaşadığınız veya ilişkiye dönüşmekte zorlandığınız bu kişi hala pişman ve hala sizden bir haber bekliyor ya da ne zaman yazacağını düşünüyor şu an bu kişi. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi bu kişinin burcuna gelirsek hava ve toprak çok fazla aldım. Yani ikizler, terazi, kova veya boğa, başak, oğlak burcunun olma ihtimali çok çok fazla olarak görüyorum. Güneş burcu, yükselen burcu veya Venüs burcu da olabilir. Buna dikkat çekmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Venüs bizim aşk gezegenimizdir. Belki de Venüs'ü ikizler, terazi, kova, başak, boğa, oğlak da olabilir. Buna dikkat çekmek istiyorum. Zaten bu kişi sizi kaderiniz olarak görüyor. Bakar mısınız? Diyor ki bu kişi zaten diyor benim kaderim. Yani siz belki gerçekten evleneceği bir insan olarak gördü. Ciddi bir ilişki insanı olarak gördü. Bu yüzden bu bazı şeyleri toparlamakta bir problem çekmiş ama kendi içerisinde bu kişi, buna dikkat çekmek istiyorum. Pek fazla su enerjisi alamasam da çok ateş yok. Bence ateş değil bu kişi. Böyle bir belirsizlik de yaşandığını söylemek istiyorum. Şimdi bir diğer insana geçiyorum. Şimdi şöyle bir kişi daha görüyorum. Dedim ki en başında söylemiştim videonun, iki kişi var burada diye. Biri geçmişte ilişki yaşadığınız ya da ilişkiye dönüşmekte zorlanan bir insanın hala sizi düşündüğünden bahsettim. Bir de sizinle gerçekten böyle bir araya gelmek isteyen bir insan var. Ve burada ateş ve su enerjisi çok fazla. Koç, aslan, yay ve yengeç, akrep, balık gördüm bir diğer insanda. Şimdi bu diğer kişiden bahsedelim birazcık. Bu kişi bir kere maneviyatında çok fazla yaralanmış. Geçmişte böyle ikilemlerde kalmış, geçmiş ilişkilerinde çok zorlanmış. Fakat sizi böyle sanki sosyal medyadan bu insan takip ediyor. Böyle sizi izliyor ve sizin enerjinize bayılıyor. Sizin böyle Storylerinizi falan da izliyor. Belki hiç ummadığınız bir insan da olabilir. Ya da zamanında size açılmış fakat sizden bir karşılık göremediği için belki şu anda hüzünlü hissediyor olabilir. Böyle bir insan enerjisi de var. Bu kişinin de hala aklında olduğunuzu söyleyebilirim. <clears throat> Ama bakın bu kişiyle mutlaka bir diyalog kurmuşsunuz diyor bana kartlarım. Yani diyor ki bu hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir insanla siz zaten diyalog kurmuşsunuz. Bakar mısınız? Burada siz bu kişiyle en kötü sosyal medyadan bile konuşmuşsunuz. Ya da yüz yüze geldiniz, tanıştınız ya da aynı ortamda bulunuyorsunuz. Sizden hoşlanan bir diğer insanın da enerjisi bana onu söylüyor. Ama bu kişi diyor ki bakın bekliyor diyor. Tarot kartlarım bana bunu söylüyor. Yani bu diğer insan için bahsediyorum. Bu kişi sizden bir umut bekliyor, bir yeşil ışık bekliyor. Bakar mısınız? Burada durmuş size bakıyor. Bazı şeyleri başlatmak istiyor. Aranızdaki o kıvılcımı başlatmak istiyor. Belki de sizden bir ışık görmek istiyor. Belki onun şu an karşılığını alamadığı için size açılmakta, işte ilişkiyi ilerletmekte belki sorunlar veya problemler yaşıyor olabilir bu kişi. Çünkü dediğim gibi bakın derinlerinde çok fazla üzüldüğünü, belki geçmiş ilişkilerden yaralandığını ya da böyle yakın aile hayatından birini kaybettiğini, manevi anlamda da zorlandığı veya zor bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim. Yani benim bu kartların genel enerjisine baktığım zaman iki kişiyi görüyorum dedim. Biri geçmişte ilişki yaşadığınız ya da ilişkiyi dönüştürmekte zorlandığınız ya da flört aşamasında kalan bir insanın enerjisinden bahsettik. İkizler, terazi, kova, boğa, başak ve oğlaktan şüpheleniyorum dedim. Ve bu kişiyle aranızda çok fazla fikir çatışması yaşandığını ve karşı tarafın bu ilişkiyi toparlamak adına pek bir şey yapmadığını, çok pasif kaldığını, hareketsiz kaldığını ve belirsizlikler yaşandığını, ilişkide çok büyük belirsizliklerin yaşandığını, hani böyle iyi konuşurken altı boş kalır ya, genelde onu yaşamışsınız. Böyle bir girdabın içinde kalınmış ve bunun umutsuzluğunu yaşıyor, kendini açıklayamadığı için. Çünkü size karşı hala çok güzel hisler beslediğinden bahsettim. Bir diğer insan da siz bu kişiyle karşılaşmışsınız, konuşmuşsunuz. En kötü bile sosyal medyadan bir diyalog kurulmuş bu kişiyle ve ateş ve suyu çok aldığımı söyledim. Yengeç, akrep, balık ve koç, aslan, yaydan şüphelendim bu kişide. Bakın bu kişi sizinle bir araya gelip mutlu olmak istiyor. Böyle size girip bakıyor, sosyal medyadan izliyor storylerinizi. Ve bu kişi sizden bir yeşil ışık bekliyor. Belki de şu an karar verme aşamasında ne zaman yazsam acaba? Ya da şu an mutlu gözüküyor yazmasam mı? Gibi böyle bazı problemlerin ve soruların içinde kalmış bu kişi. Ve bu kişi aynı zamanda maneviyatında dediğim gibi bakın çok çok fazla yaralanmış. Belki ailesel bir süreçtir, manevi bir kayıptır. Böyle tamamlanmayı bekliyor, işte kendini toparlamaya çalışan bir insan var burada. Ve dediğim gibi güçlü bir insan enerjisini görüyorum bu arada. Bu insanda. Böyle nasıl söyleyeyim size? Bu güçlü insan hani yeniden toparlanabilirim ben bu kişiyle diyor düşünüyor. Yani sizinle. Sizinle tekrar toparlanabilirim.
Onunla birlikte, onunla bir araya gelirsem tekrar böyle o enerjimi toparlayabilirim veya düzeltebilirim diye düşünüyor bu kişi. Oldukça güzel enerjisi var ve burada da bir geçmişte yaşanan bir karmaşanın, karmik bir enerji alıyorum buradan da. Buna da dikkat. Şimdi bakalım. Enerjimiz uyumlansın. Tütsüledim, niyet ettim. Umarım yardımcı olabilirim. Bakalım sizden hoşlanan kişilerin adında veya soyadında hangi harfler var? E harfi geldi. Ü harfi geldi. A harfi geldi. Enerjimiz uyumlansın. Birinci desteği seçenlerle umarım onlara yardımcı olabilirim. Enerjimiz uyumlansın. Şimdi sessiz harf seçelim. L harfi geldi. Y harfi geldi. Enerjimiz uyumlansın. Birinci desteği seçenlerle lütfen bize yardımcı ol. Niyet ediyoruz. F harfi geldi. D harfi geldi. Bir sessiz harf daha seçelim. Enerjimiz uyumlansın ve tamamlansın. Ve K harfi geldi. K, L, E, Ü, A, Y, F ve D harflerinden oluşan bir kişinin enerjisi ne alıyoruz dedik. Umarım enerjimiz uyumlanmıştır, tamamlanmıştır. Niyetimizi ettik. Şifa olsun seçenlere inşallah. Evet. Birinci desteği seçenler için yardımcı olduk. <clears throat> Şimdi ikinci desteği seçenler için bakalım sizden kim hoşlanıyor ve kimin aklındasınız? Bize yardımcı ol tarot kartlarım. Bunun için niyet ediyorum. İkinci desteği seçenler için enerjimiz uyumlansın inşallah. Evet, ikinci desteği seçenlerden kimler hoşlanıyor? Bize yardımcı ol tarot kartlarım. Kim onları düşünüyor? Kim onlardan hoşlanıyor? Bize yardımcı ol. Enerjimiz uyumlansın. Bizim burçları hakkında, kişilikleri, karakterleri hakkında ve geçmişten bir insan mı, yeni bir insan mı? Bize yardımcı ol. Evet, ikinci desteği seçenler.
Evet. İkinci desteği seçenler, kartlarımıza sorduk, enerjimiz uyumlansın dedik, niyet ettik. Kimin aklındasın, senden kim hoşlanıyor dedik. Kartlarımıza sorduk. Bir kere aynı birinci destede çıkanlar gibi ben de burada bu kartların genel enerjisine baktığımda iki kişi gördüğümü net bir şekilde söyleyebilirim. Böyle enerjilerden aldığım kadarıyla. Bir kere tamamen geçmişe dönük, yeni bir insan kesinlikle görmüyorum şu an sizden hoşlanan. Böyle geçmişinizdeki o insanların karmik enerjisini aldım bir kere böyle komple ve burada iki kişi görüyorum. Şimdi bunlardan birazcık bahsedelim ikinci desteği seçenler için. Bir kere bakın burada kalbi kırılmış bir insan var. Belki siz onun kalbini kırdınız, belki de siz onu çok kırdınız. Şimdi detaylı bakacağız bakalım kim kimi kırdı. Şimdi bir kere burada bir kule kartım var. Bana der ki bu geçmişte ilişki yaşadığınız bir insan veya flörtünüzün yarım kaldığı, bir türlü ilişkiye dönüşmekte zorlandığınız bir insan var. Bir kere siz bu insanla kesinlikle diyalog kurmuşsunuz, konuşmuşsunuz ve birbirinizi siz çok iyi tanıyorsunuz bu kişiyle. Bu kişiyle aranızda bazı şeyleri yapılandırmakta, düzeltmekte çok fazla zorluk çekmişsiniz. Ya o çok farklı bir dünyanın insanıymış sanki, siz de çok farklı bir dünyanın insanıymışsınız. Ve bu kişi hayatına şu anda yeni bir insanı alıyor olabilir ya da yeni insanları hayatına çekiyor olabilir. Flört ettiği bir insan olabilir bu geçmişteki ilişki yaşadığınız veya bir türlü yaşayamadığınız insan. Bir kere bunu söyleyeyim. Hayatına böyle yeni birilerini çekmeye çalışıyor. Fakat bulunduğu çevreyi de düzeltmeye başlıyor. Yani böyle eski insanları postalamaya çalışıyor hayatından. Yepyeni bir düzen kurmaya çalışıyor. Bakın mahkeme kartı der ki bana böyle içinde diyor, kendinde böyle bazı şeyleri düzeltmeye çalışıyor. Artık diyor bir karar verme aşamasında bu kişi diyor. Şu anda diyor bir karar verme aşamasında. Ama dediğim gibi zamanında bu kişi bence sizi çok üzmüş. Bir kere aldığım enerji bu. Hani demiştim ya, acaba kim kimin kalbini kırdı? Evet, bu kişinin kalbi kırık ama kim kimi kırdı? Galiba o sizi kırmış. Çünkü diyor ki bu kişi diyor bazı şeyleri başlatmakta zorlanmış. Aşırı derecede zorlanmış. Yani ikiniz böyle çok büyük bir çatışma mı yaşadınız? Bir fikir ayrılığı mı yaşadınız? O A demiş, siz B demişsiniz. Çok fazla fikir ayrılığı yaşanmış. Büyük bir tartışma yaşanmış olabilir. Bir fikir ayrılığı yaşanmış. Duygularınızı ifade etmekte zorluk, güçlük yaşanmış. Diyaloglarda eksiklik var, tamamlanamama var, zıtlaşma var. Dediğim gibi bu kişinin böyle tamamen geçmişte ilişki yaşadığınız veya kesinlikle ya da flört aşamasında kalınan bir insan. Çünkü siz bu insanla tanışmışsınız. Çünkü kalbi çok kırılmış. Ya kendini ifade edemediği için bu kadar üzgün hissediyor ya da o çatışmaları düzeltemediğinden dolayı işte bazı şeyleri toparlamakta çok fazla zorluk çekmiş bu kişi. Ve bu kişi böyle daha çok annesine bağlı bir insan olabilir.
Böyle annesinden yardım alan, annesini en başa koyan ya da hayatında böyle sizi değil de daha da başka şeyleri ön planda tutmuş bir insan olabilir. Buna dikkat. Yani bana kartlarım diyor ki bu insan diyor sizi çok fazla ön plana koymamış bu ilişki yaşanırken. Ya da bu diyalog yaşanırken sizi çok fazla ön plana koymamış. Sanki arkadaş çevresine ya da böyle üçüncü kişilere daha çok vakit ayıran bir insan gibi gözükmüş. Bazı şeyleri <clears throat> çözümlemekte çok fazla zorluklar veya sıkıntılar yaşamış. Böyle bir araya getirememiş iki kelimeyi ya da altı hep böyle boş kalmış ya da size bir şeyin sözünü vermiş, onu gerçekleştirememiş. Ve bu kişi şu anda bunun aşırı şekilde üzüntüsünü yaşıyor. Ve siz bu kişinin hala aklında olduğunuzu söyleyebilirim. Belki de bu kişi bazı şeyleri böyle dediğim gibi şu anda böyle karar verme aşamasında sizinle ilgili kesinlikle bir karar vermiş. Çünkü hala aklında siz varsınız. Sizi seçmiş bu kişi. Dediğim gibi bu kişi böyle yeni insanlarla tanışıyor. Çok sosyal de bir insan bence. Arkadaş çevresi çok fazla bu kişinin ve arkadaş çevresinden de çok fazla etkilenen bir kişi bu. Buna dikkat. Hatta diyor ki bu çevresine yeni insanlar almaya çalışıyor demiştim ya, belki flörtleştiği insanlar ya da sosyalleştiği insanlar olabilir. Fakat kararını vermiş. Onlardan diyor bana yarar yok. Ben diyor en iyisi geçmişte yaşadığım bu ilişkiye tekrar döneyim demiş yani. Şu an kendi içerisinde bu kararı vermiş. Yani hala aklında siz varsınız. Sizi hala işte sosyal medyadan takip edebilir. Belki hala aynı ortamda bulunuyorsunuz. Belki de sık görüyorsunuz onu. Fakat kesinlikle o kişinin hala aklındasınız ve o kişi sizden böyle hala bir enerji alıyor. Ben burada çok böyle su enerjisi aldığımı söyleyemeyeceğim. Hava ve toprak çok baskın. Özellikle toprak çok baskın ama hava da var. Boğa, Başak, Oğlak, İkizler, Terazi ve Kova enerjisini çok fazla aldım. Bu kişinin Güneş burcu, yükseleni, Venüs burcu da olabilir. Buna dikkat çekelim. Çünkü bu kişinin böyle bir enerjisi var. Şimdi diğer bir enerji görmüştüm. Bambaşka bir insan gördüm. Şimdi buna geçiyoruz. Şimdi siz bu kişiyle de bence kesinlikle bir diyalog kurmuşsunuz. Siz bu kişiyi tanıyorsunuz. Ben dedim ki bu kartların enerjisinde yeni bir insan yok. Geçmişte diyalog kurduğunuz veya bir ilişki yaşadığınız veya ilişkiye dönüşemeyen bir insanın, iki insan enerjisinden bahsettim. Tamam mı? Şimdi şöyle bir baktığım zaman bir kere siz bu kişiyle, bu ikinci insanla böyle çok ani bir hızlı bir gelişme yaşanmış aranızda. Ya bir anda çok samimi konuştunuz, ya böyle çok samimi birden bir ilişki başladı aranızda, ya da böyle aniden koptu. Konuşmanız böyle yarıda kaldı. 3-4 ihtimalden biri olabilir, tamam mı? Bunu da tekrar söylüyorum. Ya aniden böyle bir ilişki bitti ya da aniden bir flört bitti ya da böyle aniden bir soğuma yaşandı. İki tarafta savaş kılıcını çekmiş gibi gözüküyor. Ya da böyle geçmişte aniden bir anda konuşmaya başladığınız ve samimi olduğunuz bir insan vardır ya. Ya da öyle bir insan. Siz bununla ya da çıkmaya başladınız da flörtünüz yarım kaldı. Böyle aniden böyle bazı şeyler ya yaşanmış ya bitmiş. İkisinden biri.
Bir kere bu insan sizi çok ikilemde bırakmış. Siz kendi içerisinde, bu insan içerisinde çok fazla ikilemde kalmışsınız. Yani acaba o benim için doğru insan mı diye çok fazla sorgulamışsınız. Karşı taraf bunu sorgulamadan direkt sizi hayatına almış. Bunu net biçimde söyleyebilirim. Siz biraz kararsız kalmışsınız. Acaba olur mu, olmaz mı? Ama böyle bir anda ya bir şeyler başlamış ya da bir anda bitmiş bu kişiyle ve bu kişi sizi hiç sorgulamadan hayatına almış. Çünkü sizden çok fazla etkilenmiş. Ve bu kişinin bazı yalanını yakalamış olabilirsiniz. Bazı böyle kaçak göçek deriz ya, hani ne yaptığı belli olmayan bir insan. Belki de öyle bir hareketini yakaladınız. Ama bakın bu kişi diyor ki <clears throat> hala diyor ben bir şeyler yaşamak istiyorum bu kişiyle diyor ve ben onu bekliyorum diyor. Yani bu kişinin hala aklında olduğunuzu söyleyebilirim. Belki bu insan hayatına böyle birilerini almış olabilir, siz bunu görmüş olabilirsiniz, üzülmüş olabilirsiniz belki de. Ama bu kişi hala sizi bekliyor ve sizden bir umut istiyor. Aynı zamanda bu kart der ki bana karşı taraf çok inatçıymış. Öyle miydi bilmiyorum ama sizi çok fazla düşünmüş aslında bu ilişkide. Ama öyle bir hareket de yapmış ki mesela hiç düşünmediğini bile hissetmişsiniz. Sizi böyle bu yüzden ikilemde bırakmış bu kişi. Yani sizi böyle bir anda düşündüğünü belli ederken bir anda da o kadar düşüncesiz bir tavıra bürünmüş ki bir anda sizi düşünmediğini hissetmişsiniz. Öyle bir ikilem yaşamışsınız o yüzden bu insanda. Bunu söylemek istiyorum. Ve diyor ki sabırlı ol diyor. Şu an karşı taraf biraz daha bekleme aşamasında. Sabırlı ol diyor, o çiçek açacak diyor bana. Buna dikkat edelim, olur mu? Böyle inatçı bir insan olduğunu kesinlikle görüyorum ve bekleme aşamasında olduğunu görüyorum şu anda. Ve bu kişinin üçüncü enerjisi çok fazla. Yani çevresinde çok fazla insan var bu kişinin. Ve bu kişi böyle sanki böyle sürekli yardım alan, aktif, enerjik bir insan aynı zamanda. İnsanlara yardımcı olmayı seven, belki işi gereği dolayısıdır. Ya da öğrenci ise böyle insanlara yardım etmeyi seven sosyal bir insan da olabilir. Buna dikkat çekmek istiyorum. Bakın bu kişi hala sizi gözlüyor, yolunuzu gözlüyor ve sizi, sadece sizi düşünüyor şu anda. Bunu söyleyebilirim ve sizden bakın nasıl etkilenmiş. Çekim gücünüzden, çekim enerjinizden, çekim kuvvetinizden onu bambaşka bir insan yapmışsınız. Kötü anılarını silmişsiniz, onu dönüştürmüşsünüz, ona iyi gelmişsiniz, yaralarını sarmışsınız belki de. Ama bakın diyor ki o bana gelsin diyor. Şimdi ben bir şey yapmayayım diyor ya da bir karşılık görmek istiyor sizden, bir adım görmek istiyor. Belki bu yüzden bunun böyle çekimserliğini yaşayabiliyor. Ve ben bu kişiden çok fazla ateş enerjisi aldığımı söyleyebilirim. Havada çok fazla. Hava ve ateş çok fazla. İkizler, terazi, kova veya koç, aslan, yay burcundan da çok fazla şüphelendiğimi söyleyebilirim. Toprak da var ama az miktarda var. Boğa, başak, oğlak. Bunu da düşük ihtimal olarak söyleyelim. Dediğim gibi bu kişi bakın sizden çok etkilenmiş. Dediğim gibi bu ikinci kişi Bir anda ya ilişkiniz başladı ya da flörtünüz bir anda başladı ya da samimi konuşma bir anda başladı. Ya da çok hızlı bitmiş. Böyle çok çok hızlı bitmiş ve siz ikilemde kalmışsınız. Acaba olur mu olmaz mı? Fakat bir şeyler kesinlikle başlamış ya da hızlı bir şekilde bitmiş. Karşı tarafın hala aklında kalmışsınız. Çünkü sizden çok etkilendiğini görüyorum. Diyor ki iki taraf da çok inatçıymış. Sabırlı olmayı bekliyor şu anda. Biraz daha bekleyecek. Diyor ki bu çiçeğin açması için biraz daha sabır ve karşı taraf çok inatçıymış. Bunu diyor ve çok sosyal bir insan olduğunu söyledim. Belki işi gereği dolayısıdır. Eğer öğrenciyse de çok fazla sosyal çevresi var ve yardımlaşmayı çok seven bir insan. Böyle arkadaş çevresinde de siz konuşuluyorsunuz bu kişinin. Evet, siz bu ikinci kişinin arkadaş çevresinde de çok fazla konuşuluyorsunuz. Dedikodunuz dönüyor. Buna dikkat. Yani sizin adınız geçiyor konuşmalarda. Dediğim gibi şu anda o sizi bekleme aşamasında. Dedim ki bu ikinci kişi burada da yepyeni bir insan enerjisi, yani geçmişte yaşanılan bir ilişkinin veya diyalogda kalan bir insan enerjisini görüyorum dedim. Böyle bunlara da dikkat edelim, olur mu? İkinci desteği seçenler için. Şimdi enerjimiz inşallah uyumlanır. Önce sesli harf seçelim. İkinci desteği seçenlerle enerjimiz uyumlansın. Onlar için bir sesli harf alalım. E harfi, enerjimiz uyumlansın inşallah. Tamamlansın. İ harfi. A harfi. Enerjimiz uyumlansın, tamamlansın. İkinci desteği seçenlerle inşallah. B harfi. Enerjimiz uyumlansın. İkinci desteği seçenler. Z harfi. G harfi. Enerjimiz uyumlansın, tamamlansın. Niyet ettik, tüsledik inşallah. F harfi. Bir harf daha alalım, bize yardımcı ol. Ve L harfi. L, G, B, I, E, A, Z ve F harfleri. Enerjilendik. Şifa olsun, enerjimiz bütünleşsin inşallah. Şimdi bu çıkan harflerden adında veya soyadında mutlaka bir veya iki harfin net olmasını bekliyorum. Umarım öyledir diye düşünüyorum. Umarım enerjimiz uyumlanmıştır ve ben de size yardımcı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.